Şimdi sizlerle shell komutunu göreceğiz. Shell komutunda yapacağımız işlem çok zor değil. Bunun için ilk önce kendimiz bir parça çiziyoruz. Üst düzlemden bakıyorum ve basit bir silindir çiziyorum. Ölçüleri önemli değil. Shell nerede kullanılıyor? Daha çok plastik parçaların imalatında kullanılıyor. Shell'le bir parça, kasa vesaire çizip sheet metal, yani saca da çevirebilirsiniz. Duvarları belli bir kalınlık olsun. Shell ister buradan bulursunuz, isterseniz Insert Features kısmından da bulursunuz Shell. Şimdi daha önceki videolarda SolidWorks'üm İngilizce, şey Türkçeydi, şimdi İngilizce. Bunu niye yaptım? Bu konuyu konuşabilmek için sizle. Çok basit bir şey bunu yapmak. Denetim masasından bölgesel seçeneklerden eğer İngilizceyi seçerseniz doğal olarak SolidWorks'e İngilizce olarak kullanabilirsiniz. SolidWorks Installation'da zaten size bunu soruyor, yani kurulurken size soruyor hangi dil istersin diye, ama siz daha sonradan bunu değiştirmek istiyorsanız Options'tan da değiştirebilirsiniz. Denetim masasından değişiklik yaparsanız da gördüğünüz gibi İngilizce'de kullanabilirsiniz. Shell'e geri gelelim. Shell komutuna tıkladığınız zaman ekranda et kalınlığı ne kadar istiyorsun diyor. Bu değeri vereceksiniz. Dikkat edin. E, hiçbir şey yapmadan onaylayabildiğiniz nadir komutlardan bir tanesidir bu. Yani burada on yazıyor ya da diyelim ki mesela iki yazıyor. Hiçbir şey seçmedim. Sadece okeyledim ve çıktım. Bakın shell unsur ağacına eklendi, görüyor musunuz? Peki diyeceksiniz ki bunun neresine shell attık? Yani kabuklama yaptık veya inceltme yaptık. İşte size kesit bakınca gözükecek görüntü. Diğer taraf. Bakın parçanın içine atıyor. Görüyor musunuz? İç yüzeye komple bir shell atıyor. iki milimlik. Şimdi shell komutunun içine geri giriyorum. Geri giriyorum. Bazen hızlı konuşuyorum, fark ediyorum. Ve hangi yüzeylerden kurtulmak istediğimi belirtiyorum. Gelip dokunmam yeterli. Bu arada ön görünüm göster diyebiliriz. Okeylediğim zaman üst tarafa atıyor. Bakın artık bardağımın içini görebiliyorum. Tekrar shell'e geri giriyoruz. Düzenlemek için shell komutunun içine editliyoruz. Shell outward ve multi, multi thickness'ı göreceğiz. Yani çoklu kalınlık vermeyi ve dışarıya doğru shell atmayı. Dışarıya doğru shell atmak dediğiniz zaman seçtiğiniz parçanın kabuğuna ekleme yapıyor. Yani dışarı doğru kabuk oluşturuyor. Parçanın kendisi ortada kalıyor. Tam dış sınırından başlayarak bu sefer böyle bir shell atıyor. Ama ben istiyorum ki bardağımın edit feature, bardağımın tabanı farklı kalınlıkta olsun. İşte o zaman multi thickness'a giriyorum ve gelip tabana dokunuyorum. Ve tabana da kırk iki kalınlık veriyorum.
Bunu da yine en güzel nereden görüyoruz? Kesitten. İşte size shell komutunun detaylıca anlatımı. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.